Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. E, bugünkü dersimizde matematik ikinci sınıf e, sayıların basamak adları ve basamak değerlerini işleyeceğiz. Allah nasip ederse. Öncelikli olarak tahtaya ben bazı şeyler yazdım ve bunları sizlere anlatayım. Bir sayıyla başlıyoruz. Bu sayıyı biliyoruz değil mi? Neyi? Bu sayı elli sekiz sayısı. elli sekiz sayısının okunuşundan daha ziyade bu sayılar hangi onluklarla, hangi birliklerle bir araya gelmiş bunları anlatalım. Biz çözümlemesini yaparken sayıları ikiye ayırıyoruz. Yani kaç basamaksa o basamak değerince ayırıyoruz. Şu an iki basamaklı bir sayıyı işleyeceğiz. Bunların en sağ tarafta kalan sayısı birler basamağını oluşturuyor. Hemen yanındaki onlar basamağını oluşturuyor. Bir sayı içerisinde kaç tane birlik varsa en sondaki sayıya bakarak bunu görebiliriz. Hemen yanındakinde de kaç tane onluk olduğunu görebiliriz. Hemen burada kaç tane birlik var? Söyleyelim. Evet, aferin, sekiz tane. sekiz tane birlik var. Kaç tane onluk var? beş tane onluk var. Biz şimdi bunları yazdık ama bunların bir de hem hemen basamak adları var. Bulunduğu bölgenin adları. Bir de basamakların basamak değerleri var. Ee, kardeşlerim. Basamak adları biraz önce söylediğimiz kısımdaki onluk bölümünde olanlara onlar basamağı diyoruz. Yani bir sayı şuradaysa buna onlar basamağı deniyor. Hemen yanındakine ne? Birler basamağı diyoruz. Yani birler basamağında kaç sayısı var burada? sekiz. Doğru. Onlar basamağında hangi sayı var? beş. Doğru. Peki bu sayıların bulundukları basamaklardaki değerleri nedir? Hemen onu da altına yazdık. Rakamın basamak değeri kaç tane onluk var? beş. beş tane onluk kaç eder? Evet, doğru. elli eder. elli. Peki burası neydi? Birler basamağıydı değil mi? Kaç tane birlik var? sekiz. sekiz tane bir, sekiz eder. Gördüğünüz gibi bunu da yazmış olduk. Toplamda da zaten bunlar birleştiği zaman mevcut sayıyı oluşturuyor. Mevcut sayı ne? elli sekiz. Buraya kadar anlaşıldı sanırım. Onlar basamağı ve birler basamağı şeklinde olacak. Kaç tane onluk oldu? beş tane onluk oldu. Kaç tane birlik var? sekiz tane birlik var. Bir de bu sayıları, bir tane daha örnek yazdım buraya. Bu sayıları abaküste gösterelim. Abaküslerimiz var ya, boncuklu olan. İnşallah. Bu abaküsün bir tane direğine kaç tane sayı koymam gerekiyor? Bu sayıyı yazabilmem için. Ya da diyelim ki bu sayı yok. Şöyle sileyim burayı.
Hemen diyelim ki bunu sildim ve biz bilmiyoruz. Bize sadece böyle bir abaküs verildi ve bu abaküsten bize hangi sayıyı yazmamızı istendiğini bulacağız. Hemen çok basit bir şekilde bulabilirim. Neden? Birinci abaküsümüzün direğinde kaç tane boncuk var? bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, beşi yazdık. Hemen birler basamağında kaç varmış? bir, iki, üç, dört. O da dörtmüş. İkisini birleştirdiğimizde onlar basamağında kaç var? beş. Birler basamağında dört. Sayıyı okuyalım. elli dört. Evet kardeşlerim. Ee, şimdi birkaç tane daha örnek yaparak videoya devam edelim. Evet kardeşlerim, şimdi alıştırmalara geçtik. İki alıştırma basamak değerleri ve adlarıyla alakalı, iki tane de abaküsle alakalı yapacağız. Konuyu daha da pekiştirmiş olacağız inşallah. Buraya yazdığım sayının bu tarafı neydi? Biraz önce söylediğim gibi. Duyayım bakayım. Evet. Burası birler basamağı. Peki birler basamağında kaç tane bir var? Aferin, beş tane. Peki burası kaç tane basamağıydı? Evet, onlar basamağı. Peki onlar basamağında kaç tane on var? altı tane. altı tane on ne eder? altmış. Böylelikle basamak adlarını yazmış oldum ve basamak sayılarının değerlerini de yazmış oldum. altmış beş. İkisini birleştirdiğimiz zaman hem de okunuşunu da yapmış oldum. altmış beş. altmış beş. Şimdi diğer örneğe geçelim. Aynısı. Bunda birler basamağında kaçtı? Pardon, burası kaçlar basamağıydı? Birler basamağı. Evet. Birler basamağı. Birler basamağında kaç tane bir var çocuklar? Evet, dokuz tane. Peki burası neydi? Bu basamağın adı? Evet, onlar basamağı. Burası da. Tamam. Onlar basamağında kaç tane on var? Evet, yedi tane, yani yetmiş. Değil mi? yedi tane on, yetmiş. Peki ikisini birleştirdiğimizde bizim sayımız ortaya çıkıyor. yetmiş dokuz. yetmiş dokuz şeklinde. Gördük mü? Hem basamak adlarını yazdık, hem basamak değerlerini yazdık, hem de sayımızı yazmış olduk. Bir de yazdığımız sayıları abaküsümüzde gösterelim hep beraber.
Burası kaçlar basamağıydı? Evet, duyayım. Doğru. Birler basamağı. Birler basamağında kaç var? beş tane bir var değil mi? bir, iki, üç, dört ve beş. Peki burası? Evet, onlar basamağı kaç tane? Onlar üç. bir, iki, üç. Üçler basamağında şey estağfurullah. Onlar basamağında kaç tane üç var? Ee, boncuk var. üç var. üç tane, yani üç tane on, otuz. beş tane bir, beş. otuz beş. otuz beş. Bu sayımız kaçmış? otuz beş. Diğerini de yapalım beraber. Birler basamağında kaç var? altı. Kaç tane bir? altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet değil mi? altıyı yazdık. altı tane bir, altı eder. Onlar basamağında dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane on. Kaç eder? doksan. Gördüğünüz üzere doksan altı. doksan altı. Evet, doksan altı. Bu şekilde konumuzu da anlatmış olduk kardeşlerim. Şimdi sizden ricam bunları izledikten sonra defterinize en az beş tane sayıyı basamakların adlarına ve değerlerine bölmeniz, beş tane sayıyı da abaküslere yapmanızı istiyorum. Allah razı olsun. Selamünaleyküm ve rahmetullah.